Abi özellikle bu ilçelerde yapmış olduğumuz programların çok geniş yankıları oldu. Seçim 2024 kapsamında bütün ilçelerin analizini yapmıştık. O anlam çok fazlasıyla ilçelere gittik geldik. Şimdi Baklan'a da gittik. Sayın Başkan bizi ağırladı sağ olsun. Buradan kendisine selamlarımızı gönderiyoruz. Biz Baklan'la ilgili eleştirilerimizi kişisel bazı olmasa da genel anlamda analizlerimizi dile getirdik. Sayın Başkanımız bizi ağırladığında orada yapmış olduğu çalışmalardan kısa kısa bahsetti. Dilersen bu programda da ondan çünkü haktır, adalettir, herkese söz veriyorsak Sayın Başkanımızın da burada bize anlattıklarını biz de izleyenlerimize aktaralım isterim.
Evet, bizim yapmış olduğumuz çalışmalar içerisinde haliyle oranın yani uzun zaman gitmediğimiz için ilçelerin gelişme yani çalışma şartlarını da görmüş oluyoruz. Baklan'da kıyıda köşede kalan bir ilçemiz olmasına rağmen, daha doğrusu tarım ve hayvancılık yapılıyor ama sadece içine dönük bir belediyeydi. Bunun işte bu makus kaderini değiştirmek için Yusuf Bey o gün bize tuttuğu gün gördüm ki ben çok güzel şeyler yapmış. Ki zaten arkasındaki dağlara doğru genişlemesi gereken ilçeyi yan tarafta ve ovaya doğru özellikle hayvancılık konusundaki çalışmaları imar çalışmalarının içerisinde oraya kaydırmış durumda.
Evet.
Efendim işte eski binalar, görsel kirlilik yaratan eski binaların yıkılması, yenili binaların ortaya çıkması gibi, yolların genişlemesi ve taşlanması gibi çok güzel şeyler yapmış orada. Ben hakikaten slaytı izlerken biraz da Yusuf Başkan'a hayran da kaldım.
Bize biraz kızar gibi oldu ama nitekim anlattığına bakarsan hakikaten gönül koymuş.
Evet.
Şimdi benim o dikkatimi çeken bir mevzu oldu. İcra takipleri tabii 2014 için aynen yetersiz personel olsun, yetersiz araç olsun, ödenmeyen personel maaşları olsun, verilemeyen hizmetler, altyapı, üst yapı, konut, sağlık, eğitim gibi alanlarda da vurgu yaptı ve dedi ki çok dikkat çekici bir şey, mezra görünümünde bir Baklan vardı dedi.
Hı hı. Kendisinden önceki dönemde devraldığını evet evet. Evet.
Sonrasında işte bu 10 yıllık süre içerisinde bayağı bir yatırımlar gerçekleştirmiş.
Evet, şimdi ben de yani orada demek istediğim de o konu zaten. Çünkü orada hakikaten gerçekten şimdi orası Dağal'la Baklan birbirine bağlanmış gibi bir nokta içerisinde olduğu için bunun ikisinin arasında çok atıl durumda olan mesela dere vardı orada.
Evet.
Derenin ıslahı, ondan sonra spor salonlarının yapılması gibi bazı olaylar vardı. Oraları Yusuf Bey, Yusuf Başkan gerçekten aradaki yolları devasa bir şekilde açarak gerek asfaltlayıp gerek taş şişesi yaparak birbirine bağlamış. Kenarında görüntü arz eden yerleri de kaybetmiş ortadan.
6 metrelik yol 12 metreye çıkmış mesela.
Evet, evet. O yani geleceğe yönelik olarak o yolların genişletilmesi ve köylerle olan, ben hatırlıyorum yani 10 sene önceki dönemde bazı şey yolları, köy yolları bu hani Doğuda, Güneydoğu bölgesindeki mezra yolları gibiydi.
Bayağı genişletmiş.
O yolların tekrar evet öyleydi.
Tek aracın geçtiği kadar yollar.
Şimdi o yolları falan hepsini genişletmiş. Yani dediğin gibi 12 metre, 6 metrelik yolu 2 metre, 20 metrelik yolu 30 metreye kadar çıkararak hem asfaltlamış hem bazı köy yolları arasındaki de taş döşeme ile yani bir nevi altyapı üst yapı olarak şeyi sonlandırmış orada. Tabii yapılacak şey ama ilk etapta 10 yılda yapılabildikleri bile bunlar bile altyapı ve üst yapı üzerinde çalışmaları mükemmel bir şekilde devam ediyor. Ben bilmiyordum bu kadar olduğunu.
Konak İcikli yolunu da genişletmiş ve asfalt çalışması yapmış orada.
Evet, evet.
O da çok önemli bir yol. Ne olursa olsun.
Yollar evet kısa bir yol var. Kralan üzerinden yani Baklan, Dagal Kralan yolu üzerinden o yolu da genişletmiş. Ona Ova yolu diyor galiba sanıyorum şey vardı. Efendim bir de bu her yerde vardı. Suların taşması, selleri konusu.
Seller.
Bunları da önlemek için hem altyapıdan hem de yollardaki bütün şeyleri ortadan kaldırmış. Ki eski şimdi çok büyük bir afet niteliğindeki şeyler olsa da bu yolların eskinik gibi çökmediğini, eskinik yani ihata duvarlarını dahi güzel yaparak şehir içinde bir ve köyler arası yollarda büyük bir güzellik sağlamış. Yani gerçekten orada dediğim gibi yollar konusunda, ulaşım konusunda yöre halkının derdine ilaç olmuş.
Benim orayı önemsediğim bir şey daha vardı. Bu belediyeye ait, öyle söyleyelim artık. Ruhsatlandırılan taş ocağında altyapı hizmetlerini kullanmak üzere kum çakıl üretimi falan yapmış. Yani koca koca taşları bir nevi anne, mıcır mı diyorlar, ne diyorlar?
Evet, evet.
O küçük küçük hale getirilmesi de güzel güzel bir şey.
Mıcır ve kum, kum haline yani o asfaltın içerisinde kullanılan ve bir de asfalt dökülmeyip de kumlanan yollara atılacak şekilde mıcırı kendisi şey yaptı, halletti aynı şey orada. Benim anladığım kadarıyla bir arıtma tesisi gibi bir konu da vardı.
Evet, evet.
Özür diliyorum. Su, bu arıtma tesisiyle birlikte hem suyun tekrar kullanımı yüzünden bunu da orada başarmışlar. Bir de en büyük sorun içme suyu.
İçme suyu sorununu tamamen çözmüşler.
Evet.
İlginç.
Baklan'da daha önceki sulama suyu Çivril Baraj üzerinden geliyordu ama bu sulama suyu gerçekten orada bundan 10 yıl önce büyük bir sıkıntı vardı. Fakat o zamanlar İsa Başkan döneminde o mezra alanı var. Şu anda oraya kuyuları falan o zamanlarda açıyordu. Yusuf Başkan o kuyuların olduğu yerlere de devasa şeyler yaparak, su depoları yaparak Baklan'ı susuzluktan kurtarmış. Gerçekten de görülmeye değer olan bir konuma getirmiş onu. Ve öylelikle hem hayvancılığa da hem oradaki mesire alanındaki yerleri de Sulandırmış oluyor yani.
Aynen geçen dönem doğalgaz sözü vermişti. Onu da yerine getirmiş.
Hı.
O da çok enteresan bir hikayesi var.
O,
Yani aradan çıkmış tabiri caizse.
<laughs> evet.
Ana hattan mı dedi, bir borudan alıyorlarmış.
Ya ana hattan ha diğer şöyle bir şey var.
Baklan'a gelen şeyi.
İlçelerimizin çoğunda taşıma şey var biliyorsun. Dökme mi diyorlar? Öyle diyorlar fakat şeyinki öyle değil. Baklan'ınki işte o geçiş şeysinden, güzergahından almış. Öyle bir şey yapmış ve tabii yeni yeni şey yapıyor. Şu anda benim bildiğim kadarıyla doğalgaz altyapı çalışmalarında
10 kilometreye yakın.
10 kilometreye yakın onu şey yapmış. 513-520 haneye de doğalgaz verilmiş durumda.
Çok iyi bir rakam ne olursa olsun.
Evet, bu tabii yani şimdi diğer eğer başkan olarak kazanırsam diyor, Baklan'da doğalgaz girmemiş hiçbir ev, iş yeri kalmayacak diyor. Bu da çok güzel bir şey. Ve bu vesileyle de altyapıyı bitirmiş yani. Hem doğalgazla hem şeyle birlikte.
Elektrikleri de altı almış. Orada çok enteresan. Denizli daha sokaklarda o senin o taraf Hacı Kaplanlar'da falan hala direklerde teller var.
Yeni yeni, daha yeni. Hayır, direklerde var. Bizim o taraf öyle.
Elektrik hatları yer altına alınmış. Güzel bir şey yani.
Evet. Tabii tabii yani ilçe küçük küçük ilçe.
Ben valla dikkatimi çekmedi gezdiğimde ama
Yani direkt görmedik herhalde ki dikkatimizi çekmedi.
ben de anlamadım.
Ben bilmiyorum gezerken yani benim gördüğüm kadarıyla güzel şeyler yapılmış. Burada zaten ya bu direklerin o bulunması, ağaçların kestirilmesine, devasa o şeylerin yıllardır yetişen ağaçların bile kesilmesine vesile oluyordu. Onun için güzel bir şekilde yapılmış yani. Güzel olmuş o şey. Biliyorsun görsel yani peyzaj mimarlığı mı deniyor? Onu küçük zaten bir iki caddede uygulamış.
Bir avuç yer zaten.
Bir avuç yer ve
5600 mü 5900 mü en son nüfusu vardı.
bilemiyorum işte onu güzelce uygulamış orada. Baklan güzel bir çehreye şeye kavuşmuş yani. Bunun yanında bu yollar yapılırken ilgimi çeken olaylardan bir tanesi de koşu yolu ve bisiklet yolunun yapılması. Onları da yapmış şeytan. Kısa da olsa bir ilçeye yeter. Sonra bir dere ıslahı vardı. Bu dere ıslahını yapıp yanı başına da çok güzel bir halı saha yapmış. Mükemmel bir hava.
İlginç, güzel. Ben çok beğendim şahsen.
Evet, güzel bir halı şey yapmış. Bunu da kapalı evet bir tane de kapalı pazar yeri var.
Kapalı pazar yeri.
İşin enteresan tarafı da burada mesela eski kaymakamlık binası vardı. Tamir ettiriyordu falan, yakılıyordu, gidiyordu falan diyor. Onu ayağa kaldırmışlar. Ondan sonra bahsettiği konulardan bir tanesi de şehit kültür merkezi adı da Sağlık Ocağı, bir şehit adına olan Sağlık Ocağı'nı tekrar hayata geçirmişler.
Kültür merkezleri vardı bir iki yerde yapılan. Sağlık ocağı, evet. Sağlık ocağı.
O var. Ondan sonra şimdi yataklı tarımla ilgili olmuş olan bir okul de şeye girdi. Hemen hemen bütün köylerin hepsinde kapalı pazar yeri ve aynı zamanda düğün yapılabilir, düğün, nişan gibi halkın toplantı alanlarında yapılacak olan binalar da orada üstü kapalı olarak yapılmış.
Kültür merkezi mi öyle bir şey demişti.
Bir tane kültür merkezi. Yani kültür merkezi derken o eski bir bina değil, yeni bir bina olarak oraya hazırlamışlar. Buraların peyzajını, mimarisini, her şeysini Birebir bizzat kendisi şey yaparak, yani inşaatında çalıştığını söylüyor. Bir cami, külliye gibi bir yer vardı.
Alperen Camisi.
Ha, Alperen Camisi'nde.
Onun haberini biz de yapmıştık. Hakikaten elleriyle göstermelik değil, birebir kendisi çalışmış.
Evet. Yani öyle şeysi vardı. Bir de bana göre en büyük başarılarının bir tanesi de kadın kooperatifinin kurulmasıdır orada. El ürünleri, ondan sonra Baklan'ın tarımsal ürünlerini bir araya getirerek bu kooperatif aracılığıyla, kadın kooperatifi aracılığıyla satış noktasına da getirmiş durumdalar. Sonra birkaç tane eski okulları ihya ederek,
İcikli Mahallesi'ndeymiş yanlış hatırlamıyorsam. Evet, o okul binasının onarımını yapmışlar.
ha evet,
Hizmete açılmış. Çok tatlı idi. Yani eski haline bakarsan yeni hali 10 numaraydı.
ha, tabii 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 karşılaştırma gerekirse yeni hali baya güzel olmuş. Yani Yusuf Başkan her ne kadar elindeki kısa bütçeyle ve büyükşehirin yardımlarıyla altyapıdan üst yapıya kadar hepsine girse de elindeki küçük imkanlarla da dediğim gibi bu binaları yenileme, efendim bunları peyzaj mimarisiyle birlikte halka kazandırma babında. Mesela park yoktu. Doğru dürüst park yoktu. Bir tane ne park vardı. Öteki parklarla birlikte bayağı köylerde bile şu anda çocukların oynayabileceği parklar, işte düğün nişanını yapabileceği pazar, kapalı pazar yerleri ve bunun yanında döşeme taşlarla birlikte bütün her taraf bir nevi kent merkezi şeklinde olmuş durumda.
Ben notlara baktım. Sen konuşurken de Baklan Tarım Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ymiş. Senin az önce bahsettiğin.
Bunu yeni
Türkiye'de Hollanda tipi 3 pilot okul varmış. Bunlardan bir tanesi Baklan'da, Denizli'de.
Baklan'da verilmiş. Çok enteresan bir onun hikayesi vardı.
O da çok hakikaten önemsenecek bir şey.
Söyledi onu. Evet. Ve orayla da şu anda 30-90 öğrencisi var galiba. Yatılı aynı zamanda. Bölgenin tek tarımla ilgili olan okullarından bir tanesi. Ve burası kütüphanesiyle birlikte yatakhanesi, kütüphanesi, dershanesi, efendim spor salonu bile komple bir tesis olmuş durumda. Çok güzel bir okul.
Çocuklar da memnun.
Evet.
Baklan Ovası gibi bir yerde böyle bir lisenin olması hem tarım hem hayvancılık için de son derece önemli.
İşte bunu iyi değerlendirmek lazım. Yani Yusuf Başkan burada bu okul açıldıktan sonra şimdi bu çocuklar mezuniyetle olmasıyla birlikte ovada olsun, orada kurulmuş olan tarım tesislerinde ve tarımın yanında süt ürünleri tesislerinde de stajlarını yapacaklar. Belki geleceğin iş adamı, geleceğin esnafı gibi olacak konumdalar.
Tabii. Ama Baklan bu fırsatı da değerlendirir gibi geliyor bana. Yani
İnşallah. Yani Yusuf Başkan milleti bu şeyleri değerlendirmek için yapmış, öyle şey yapıyor ama tabii bunun değerini baklanlar bilir mi bilmez mi bilemem ama çok güzel şeyler yapılmış.
valla seçim zamanı ne yaparsan yap, herkes söyleyeceğini söylüyor, yapacağını yapıyor ya.
Yaptığını yapıyor ama
Zaten değer bilsek bizim en büyük sıkıntımız o.
<laughs> değer bilmiyorlar.
Biz her şeyi unutuyoruz. Bizim gözümüzde her şey değersizleşiyor bir anda. Sanki o yol her zaman öyle varmış, o bina yıllardır oradaymış. Ya da o ağaç hiç. Ağaç deyince aklıma geldi.
Bizim Denizli'de mevzu dağıtmış gibi olmuyorum da. Abi şehrin göbeğinden ağaç kesmişler, kimsenin haberi yok. Benim de haberim yoktu. Adam dedi ki burada yıllardır dut ağacı var. Nerede dedi. Vallahi bilmiyorum dedim. Burada ağaç mı var dedi.
O öyle çok fazla canım.
O açıdan bakarsan Baklan'da da millet birçok şey görmeyebilir.
Bizim çok görmeyebilir de şöyle düşüneceksin orada. Küçük yerde adam yolda yürürken derenin konumunu biliyor. Ama derenin kenarlarına ihata duvarları yapıp da şey yapılsa onu da biliyor. Orada yetişmiş, orada bir futbol sahası vardı. Ama şimdi futbol sahası doğal çimlerle birlikte, yani suni çim olmuş.
Suni çim olmuş.
Bunların hepsini gözleriyle görüyorlar. İnşallah bundan sonra da şeysi devam eder. Yusuf Başkan bunları anlatırken yani yaptı, tabii bunun yanında bazı o şey tesisler de yaptığını da söylüyor. Zaten insana görsel konuya şey verince, dil verince buradaki olaylarla birlikte şu anda Baklan'da artık halkın yapabileceği ya da gidebileceği diye eğlenebileceği yerler de, mesire alanları falan da açtı, o şimdi şey yaptı.
Evet.
Bu 5 yılın içerisinde de şimdi önümüzdeki dönemde de buralarda yapmış olduğu bu tesisleri tekrar elden geçirerek ya da bu tesislerin yanında bize gerçi o zaman bazı projelerden bahsetti ama projelerin ne olduğunu açıklamadı. Umuyorum Baklan bir tık daha ileriye gidecektir.
Cami restoranları da var. Onlar da çok mükemmel.
Onları söyledik.
Yani Yadigar tarihi cami olsun.
Evet, evet. Yıkılma üzere olan o şehit Sağlık Ocağı'nın şehitlerin az önce şeyde şey yapıyordu.
Yani Boğaziçi Camii olsun şeyler. Biz başkanımızın aktardığını izleyenlerimize aktarmaya çalıştık.
Aktardık. Evet.
Bilmiyorum yani takdiri yine her zaman diyoruz. İlçe halkı verecek.
Umarım iyi niyetle yapılmış olan çalışmalar hep gözle göz önüne olur. Umarım Yusuf Başkan bu ikinci dönemde de seçimleri kazanır. Projelerine devam eder. Baklan'ın makus kaderini değiştirmeye devam eder.
Şimdi ben yine aynı noktadayım. Sen kazanır dedin ama yine ilçe halkı buna karar verecek. Ben yine bazı şeylerin çok çabuk unutulduğu, çok çabuk görmezden geldiği kanaatindeyim.
Ben
Ve en önemlisi bence Baklan'da müthiş bir dere ıslah çalışması olmuş. Ben onunla programı kapatmak istiyorum. Baklanlar için muazzam bir kazanım.
İnşallah.
Bakalım Baklan kısmını bu dilimde sonlandırıyoruz.
İnşallah.
Başkanımızın bize anlattıklarını biz de hasbelkader dilimiz döndüğünce sizlere izah etmeye çalıştık. En azından her zaman diyoruz, herkesin burada cevap hakkı var. Herkes yaptıklarını anlatmakla yükümlü. Bizler de bunu kamuoyuna anlatmakla, aktarmakla yükümlüyüz. Biz çok teşekkür ederiz. Çok nazik bir şekilde bizi ağırladı. Çok nazik ifadelerle de Sayın Başkanım bizi eleştirdi.
Evet.
Umarım programımızı izler.
<laughs> İnşallah.
Bakalım.
Kinayeli kinayeli söylemişti orada ama yine de biz şey yapmayalım. Yusuf Başkanım yani daha önce de dediğim gibi inşallah bu seçimlerde kazanır.
Emektar insan.
Evet ve Baklan'a gerekli desteği verir. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ben her zaman söylediğim gibi belediye başkanları bir dönem değil iki dönem seçilmeli.
Hani Mimar Sinan'ın bile çıraklık, ustalık ve kalfalık şeysini anlattığı gibi. Şimdi Yusuf Başkan'ın bu usta işte hepsini birbirine kat.
Usta öğreticilik, o usta öğreticilik de var ama. Bu üçüncü dönem.
Çıraklık, usta öğreticiliğe bakma. Olursa o işin içinden çıkamayız o zaman.
Çırak, kalfa, usta. Evet, o dördüncü dönem.
Ama bu durumda önce belediyeyi kendine getirmiş.
Evet.
İkinci döneminde bir şeyler yapmaya çalışmış. Şimdi üçüncü döneminde de projelerin tam manasıyla Mimar Sinan gibi nokta koyacak bir şekilde çalışma içerisine girecek. Kendisine başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler abi, sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Efendim bizlerden şimdi bu kadar diyoruz. Tekrar bizi izlemeye devam edin. Bize destek olmaya devam edin.